Guts olmaya çalışıyorum sekizinci gün. Bugün sırt ve biceps yapacağım. Hemen burada bir barfix'e atlıyorum. Burada muscle up denemesi yapıyorum ama başarısız oluyorum. Burada ağırlıklı barfix deniyorum gördüğünüz gibi. Ve burada yardımlı muscle up deniyorum. Birinci yapıyorum, ikinci yapıyorum ama üçüncü yapamıyorum. Ama ben karar veriyorum. Üçüncü yapmak için burada savaş veriyorum. Bir anda çığlıklar atıyorum. Ve yapıyorum. Burada barfix'e devam ediyorum. Çok parçalı şu an. Sonra Dragon Slayer'ımızı alıyoruz. Row yapmaya başlıyorum. Sırt için çok iyi etkili. Sonra arda arda üç tane muscle up yapıyorum. Arkada da gym Brom pozlar veriyor. Muscle up yapmaktan elim yırtılıyor. Hemen biceps'e geçiyorum. Burada lastikli biceps yapıyorum. Süper set olarak dumbbell'la devam ediyorum. Sonra son olarak bunu yapıyorum tükenene kadar. Ve Şahinler takımı savaş için antrenman yapıyor. Ve antrenman bitti, Şahinler takımıyla vedalaşıyorum. Ve Tyler Durden'la eve dönüyorum.